Eva ne o?
Bu.
Hayır, sen başka ne beğendin?
Bu.
Onu mu beğendin, bunu mu beğendin?
Bu.
Elsa'yı beğenmedin mi?
Evet.
Babana ne dersin?
Bu.
Tamam, babana söyle bakayım nasıl söylüyorsun. Söyle babana. Hadi.
<laughs> Bu diye.
Babana ne diyeceksin? Baban nasıl alacak onu?
Ne adam?
Senin paran var mı?
Yok.
Paran yoksa nasıl alacaksın?
Ya da adam.
Nasıl alacağım?
Diyeceksin ki babacığım ben bunu çok beğendim, bana alır mısın?
<laughs>
Söyle bakayım. Hadi.
Ya.
Hadi gidelim. Devam edelim. Hadi bak diğerlerine bak. O sana büyük değil mi?
Değil.
Tam mı?
Evet, tamam.
Tamam.
He. Ama senin paran yok. Nasıl alacaksın?
Evet,
Nasıl alacaksın?
Amcası alır.
Alamazsın ki. Hadi devam et.
Amcası alır.
Hadi başka bir şey bakalım. Yürü. Hadi gidelim. Tamam, hadi gidelim. Devam et Eva. Devam ediyoruz.
Bir, beş, iki, iki, anne bu.
Devam ediyoruz. Benim param yok. Ben alamam. Kim alacak ki onu sana?
Dede. Dedem.
Aa, bu tarafta ne varmış acaba? Aa, Eva buralarda neler var?
Aa, ayakkabılara bak ne kadar güzel.
Ah, burada da Elsa botlar varmış. Ah. Hadi sen ne almak istiyorsun babana söyle.
Aldık ama.
Aa! Eda!
Ah! Aman Allah'ım, Elsa.
Eda!
Hepsi Elsa'lı mı? İnanmıyorum.
Arıyorum.
Sen de mi inanmıyorsun?
Evet.
Tamam, hadi gidelim.
Yiyorum.
Hadi gidelim. Hadi başka bir yere gidelim. Olur mu?
Hayır.
Hadi bay bay.
Dede.
Ah. Kayra'ya göre onlar.
Ah.
Sana göre değil.
Ay bana de.
Hayır, onlar Kayra'ya göre.
Ay bana de.
Kayra'ya göre. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Bay bay.
Bana de.
Ben gidiyorum, sen kal. Bay bay. İyi akşamlar. Sen de söyle iyi akşamlar de. Hadi bana iyi akşamlar de.
Aa!
Ah, örümcek adam.
Baba.
Bana demeyeceksin, babana diyeceksin.
Baba baba.
Ne dedi baban?
Evet.
Alabilir misin dedi.
Evet.
Ama o erkek anneciğim, bayan değil ki, kız değil ki o.
Evet.
Ha, alabilirsin dedi.
Evet.
Yok anneciğim, biz başka bakalım. Gel Elsa'lı bakalım. Hadi. Hadi bay bay.
Anne. Baba evet.
Baba alabilirsin dedi. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim kızım gel.
İyi akşamlar.
Anne.